Evet çocuklar, bugün kampımızın kaçıncı günü?
Dört.
Elinizi kaldırarak konuşun. Dördüncü günü. Ama ben kendimi burada bir aydır buradaymışım gibi hissediyorum. Siz de öyle hissediyor musunuz?
Evet.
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 Üç senedir buradaymışım.
<laughs> Evet, ne kadar kalalım daha burada? Evet, söyle Kartalcan.
Ee, bence üç sene daha kalalım.
Abartma, doğru konuş. Evet Feyza, ne kadar kalalım?
Bir ay.
Bir ay kalabiliriz çünkü yerimiz çok güzel. Evet. Emir, ne kadar kalalım burada?
İki ay kalalım.
İki ay kalalım. Ha, gayet güzel. Ekrem Emre?
Ee, bence iki buçuk ay kalalım daha iyi.
İki buçuk yani muhalefet olsun diye iki buçuk dedi. Evet. Muhammed Emin?
Bence beş ay.
Beş ay kalalım.
Mila.
Süheyda?
Bence yedi, kıyafetlerimiz yeterse yedi ay kalalım.
Yedi ay kalalım.
Kalalım.
Güzel.
Alperen ne kadar kalalım?
Hepsi söylesin yani.
İki ay.
İki ay. Eren ne kadar kalalım?
Bir ay kalalım.
Bir ay. Emir, şey Şafak?
Ee, iki ay.
İki ay. Kaancan?
Bir ay.
Bir ay. Bilal? Bir ay. Ömer Faruk?
Sekiz ay.
Sekiz hafta. Tam iki ay yapıyor. Evet. Annesi o?
Üç ay.
Dur. Annesi o üç hafta. Üç ay mı? Pardon, üç ay. Ee, Selnur?
Bir ay.
Bir ay. Melike?
Beş ay.
Beş ay kalalım. Evet, gayet güzel.
Bence altı ay.
Liderlerimize soralım.
Emir
Emir söyledi. Mehmet Akif ne kadar kalalım?
Üç ay iki hafta üç gün.
<laughs> Esna liderimiz.
Ben ev sahibine çok teşekkür ediyorum. Sanki on yıl kadar kalmış gibi bir his var. Ama ziyaretin tadı, yani tadında olan güzeldir.
Tadını da bırakalım. Sık sık gelelim ama gidelim diyor.
Sık sık gelelim ama tadında gelelim.
Zehra Nur?
Çok güzel bir kamp. Teşekkür ediyorum.
Eşyalarımız yettiği kadar kalalım derim.
Evet. Şu yerde çöküyor.
Yiyeceklerimizi bitirene kadar.
Evet, ne kadar kalalım? <laughs> O gidiyormuş. Ben de ortak kararda birleşiyorum. Ne kadar kalacağımızı söyleyeyim. Gelirken nasıl program yaptıysak o kadar. Yani bir hafta bizim için yeterli.
Tadında.
Tekrar geliriz. Bu yerleri çok beğendik. Türkiye'nin her tarafında kamp yapmayı planlıyoruz, değil mi? Küçük gruplar halinde Türkiye'nin dört bir tarafında köylerimizi, illerimizi, ilçelerimizi göreceğiz, tanıyacağız.
Dünyayı hatta. Hatta küçük komlar var. Küçük üç dört yani, yani ileride.
Evet.
Tabii hep birlikte.
Evet.
Güzel bir izci bakışıyla bitirelim onu.
Benim.
Güzel bir iz yazmış.
Evet. Güzel güzel bir izci alkışıyla bitirelim.
Şey yaptım.
Evet. Gel Beyza.
Mesela ben de sana falan
Soyda sen de gel. Ha? Aha. Evet.
O zaman ilk önce bir
Evet. Şimdi önce ritimle başlıyoruz.
İlk önce sağ. İlk önce sağ.
Sağa doğru ama.
Evet. Başlıyoruz. Üç, dört.
İki, üç, dört. Sabahleyin kalk, haritaya bak, havayı da sakın ihmal etme. Bulutlu mu, sisli mi, karlı mı yoksa güneşli mi? Haydi haydi, izci hey, izci hey, haydi haydi, izci hey, izci hey. Çantanı aldın durağa koş, şoföre yalvarmaya başla. Şoför amca kapıyı aç, arkadan bineyim yüküm ağır. Haydi haydi, izci hey, izci hey.